PowerPoint sunumlarımızda güvenliği sağlamak amacıyla iki farklı tipte parolalar ekleyebiliyoruz. Parola eklemek amacıyla PowerPoint'in File menüsü içerisinde bulunan Passwords komutunu tıkladıktan sonra iki farklı parola tipinden dilediğimizi seçebiliriz. Open parolası ekleyerek parolayı bilmeyen kişilerin sunumu açmasını tamamen engelleyebilir. Modify parolası ekleyerek de sunumu bilmeyen kişilerin sunumu açıp gösteriyi izleyebilmelerini ancak sunum içerisinde bir değişiklik yapmalarını engellemiş oluruz. Örnek olarak bir Modify parolası vermek amacıyla bu seçeneği işaretliyorum ve ardından belirlemek istediğim parolayı basit bir parola yazarak onaylıyorum. Set Password komutunu tıkladıktan sonra işlemi onaylayarak parola verme adımını tamamlamış olurum. Artık sunum dosyamızı herkes açabilecek ancak parolayı bilmeyen kişiler sunumlarımız içerisinde hiçbir değişiklik yapamayacaklardır. Verdiğiniz parolayı değiştirmek ya da iptal etmek istediğinizde de tıpkı parola verirken yaptığımız gibi File menüsü içerisindeki Password komutunu ve ardından Change Password komutunu kullanarak yeni parolamızı girerek doğrulayabilir ya da bu bölümdeki parola alanının tik işaretini kaldırarak verdiğimiz parolayı iptal edebiliriz. Böylelikle sunumlarımızı nasıl daha güvenle saklayıp dağıtabileceğimizi öğrenmiş olduk.